Bir kaldır bakayım. Aman yarabbim. Kesmeye çalışmışlar. Belli yani. Yazık ya. Boyundan da kesmeye çalışmışlar. Bilekten kesmeye çalışmışlar.
Sakin, şunu çıkartayım.
Ne haber? Yemek yedi mi bu? Yok. Ne olmuş benim kızıma? Ne yapmışlar benim kızıma? Ne yapmışlar? Yok annem yok. Yok. Tamam. Yok anneciğim yok. Uy. Tamam korkma. Burası iple boğulmuş. Burası da sivri bir cisimle kesilmiş. Bu aradaki bölgede gangren olmuş zaten. Şuradaki çok yoğun enfeksiyon var. Boynu iple kesilmiş. İp bağlanmış muhtemelen. Kulaklar kesik. Uyuz her yeri. Ve daha çok küçük. Ancak 6 aylık bir kız. Bu çocuğu Rumkale'den almışlar. Cahide Derneği'ne Cemal Bey'e gelmiş ihbar. Cemal abi getirdi bize. Bu çocuğun ayağını kesmişler. Belli bir sivri bir cisimle kesilmiş. İp bağlanmış. Boğumların olduğu yerler gangrenleşmiş. Boynuna ip bağlanmış. Belli ki şiddet görmüş. Canice bir şiddet. Boynunda açık yarası var ve çok yoğun enfeksiyonu var vücudunda. Aynı zamanda uyuz var, her tarafı pire. Genç küçük bir çocuk. Ayağı kesik. O ayağının nekroz olduğu bölge belki kurtarılamayıp ampute edilebilir. Ama üst tarafta eğer çok yoğun enfeksiyonlar yoksa eğer protez bacak düşünüyoruz. Yaklaşık 3-4 ayımızı alacak. Sağlığına kavuştuktan sonra güzel bir yuvaya sahiplendireceğiz. Bunu yapan kişi çok insani duyguları olan bir insan değil, hep aramızda geziyor. Canice, vahşice yapılmış bir şey. Kesinlikle cezalandırılması, ciddi anlamda cezalandırılması ve bu yaptığının bedelini ödemesi lazım.